Merhaba, ben Mehmet. Pandemi sürecinin firmamı nasıl etkilediğini ve bulduğum çözümü anlatmak istiyorum. Tahsilatlarımı evden çalışma döneminde gerçekleştiremiyordum. Müşterilerimle uzun bir dönem boyunca yan yana gelemiyordum. Aramalarım tahsilata dönüşmüyordu. Tahsilatlarım gecikiyor ve nakit ihtiyacımı karşılamakta zorlanıyordum. Ta ki Ödüyo ile tanışana kadar. Mobil cihazlardan 7/24 mail ve SMS göndererek ödeme alabiliyorum. Ödüyo online tahsilat sistemiyle para akışımı artık ben yönetiyorum.